Sportif yüzmeyi hakkını vererek öğrenmek isteyen herkese merhaba. Bugünkü konumuz sırtüstü bacak vuruşu. Öncelikle şunu belirtmeliyim. Serbest ve sırtüstü bacak vuruş teknikleri temelde aynıdır. Bu sebeple teknik gösterim için yaklaşık bir yıl önce yayınladığım bacak vuruş tekniği videolarını seyretmenizi tavsiye ediyorum. Sırtüstü bacak vuruşunu ilk olarak yüzme tahtası ile çalışın. Tahtayı dizlerle kasıklar arasındaki bölgede yanlamasına sabit tutun. Gözlerinizi tavana dikerek hizanızı kontrol edin ki ilerleme istikametiniz bozulmasın. Tahtayı bu şekilde tutmak dizlerin sudan çıkışını sınırlar ve doğru tekniği muhafaza etmenize yardımcı olur. Duvara yaklaştığınızda tek kolu veya her iki kolu tahtayla beraber geriye kaldırarak devam ederseniz kafanızın duvara kazara çarpmasına engel olursunuz. İkinci olarak tahtayı kafanızın ilerisinde kollarınızı kırmadan uzatarak bacak vuruşu çalışın. Bu pozisyonda hareket etmek biraz daha zordur. Bu sebeple bel ve kalçalarınızı düşürmemeye çalışın. Şayet alt vücudunuzu hareket ettirmenize rağmen ilerleyemiyorsanız bunun en büyük sebebi hareketi bacaklardan değil ayaklardan ve gevşek bir şekilde yapmanızdır. Bel ve kalça kaslarını devreye sokmaya çalışırken üst vücudu sağa sola sallamak da yapılan diğer bir hatadır. Bazıları yüzme tahtasına tüm gücüyle sarılabiliyor. Bu şekilde bacak vuruşu çalışmak teknik gelişiminizi baltalayacaktır. Ayrıca seri hareket edeceğim diye aşırı zorlamayın, kendinizi dağıtmayın. Dilerseniz sonraki safha olarak pull buoy ile desteği azaltarak da çalışabilirsiniz. Birkaç hususu da üzerine basarak belirtmek istiyorum. Dizler birbirlerine çok yakın olmalı, hatta iç taraflar birbirlerine hafiften temas etmelidir. Alt vücut suyun üstünü yalayarak çalışmalı ve bacak vuruşunu tamamlarken ayak uçlarınız suda dalgalanma ve köpüklenme oluşturmalıdır. Gelişim gösterdikçe egzersizleri program dahilinde desteksiz de yapın. Sportif yüzmede kurbağalama stilindeki bacak itişi sonrası süzülme safhası hariç hiçbir stilde vücut suya tam paralel pozisyon almaz. Sırtüstü bacak vuruşu çalışırken paralel değil ama ona çok yakın bir açıyla çalışmaya gayret edin. Elleri kafanızın üstünde konumlandırma şekliniz sportif yüzmenin temel duruşu olan streamline yani su akış çizgisi pozisyonu olmalıdır.
Sırtüstü stilde yüzerken suyla olan sürtünmeyi azaltmak ve etkin kol çekişi için vücut kafa hariç yanlara yaklaşık 45 derece açı ile aralıksız olarak yuvarlanır. Bu sebeple temel bacak vuruşunu sorunsuz ve mesafe kat edebilir hale gelince sırtüstü side kick, yani kafa sabitken üst ve alt vücudu yanlara 45 ila 60 derece civarı bir açıyla yatırarak bacak vuruşu çalışın. Bunu önce devamlı olarak tek yöne yapın. Sonrasında kesintisiz vücut rotasyonu ile icra edin. Aşağıda kalan kolu sabit tutmaya gayret edin. Yanlara yuvarlanma sırasında omuz başlarını ve göğüslerinizi su üstüne çıkarıp kafanızla aynı hizaya getirmeye çalışın. Başlangıçta zorlandığınızda ve sonrasında bazı setlerde yumuşak ayak paleti kullanmaktan utanmayın. Gelecekte yüzme ve diğer sportif eğitim konularında görüşmek üzere Covid-19'suz spor yapmanız da dileğiyle hoşça kalın.